MasterChef All Star'ın favori yarışmacılarından biri olan Alican Sabunsoy, doğduğundan beri mücadele ettiği bir hastalığı olduğunu açıkladı. Sabunsoy, kalıtsal bir hastalık olan herediter anjiyoödem ile mücadele ediyor. Peki, Alican'ın hastalığı herediter anjiyoödem nedir, belirtileri neler? İşte herediter anjiyoödem hastalığı ile ilgili bilgiler. MasterChef All Star yarışmacıları arasına gecikmeli katılan Alican Sabunsoy, yaşadığı sağlık sorunuyla gündem oldu. Çocukluğundan beri herediter anjiyoödem hastası olan Sabunsoy, kan hastalığım var, kalıtsal bir hastalık, zamansız atak geçirebiliyorum, şiddetli ağrılarım oluyor, o da beni düşürüyor, çok dile getirmek istemiyorum. Yıllardır psikologlar mesleğin stresli bırak diyor. Bırakamayız bu saatten sonra. Doğduğumdan beri, bebekliğimden beri var bu rahatsızlığım. Ayakta kalmaya devam, ifadelerini kullandı. Herediter anjiyoödem nedir? Herediter anjiyoödem vücudun farklı bölgelerindeki deride veya iç organlarda ataklarla seyreden, nadir rastlanan otozomal dominant geçiş gösteren genetik bir hastalıktır. Bu hastalığa ürtiker eşlik etmez. Bazen akut batını andıran şiddetli kolik tarzı karın ağrısına, bazen de ölüme yol açabilen larinks ödemine yol açabilir. Herediter anjiyoödem belirtileri. Deride veya mukozalarda akut şişmelerle kendini gösterir. Bu şişlikler özellikle kolları, yüzü, boğazı ve yanı sıra genital organları etkileyebilir. Şişlikler hiçbir zaman kaşıntılı değildir. Hasta şişliğin olduğu bölgede en azından bir gerilme hissi duyar, ancak şiddetli ataklarda gerilme hissi yerine ağrıya bırakır. En sık korkulan bulgusu üst solunum yolları ve larinks şişliğidir.